Oh, finally. End of the tunnel. Gwen? Hello, do you read me?
Newbie, you're still alive?
Yeah, I hear that a lot.
The Nahualli's holed up in the saloon up ahead. Rendezvous with the rest of us and we can box him in.
In a minute. I'm gonna clear out some goons
Abi çok sıkıldım. Çok sıkıldım ya.
first.
I gave you an order.
Hani hiç hiç keyif almıyorum.
It's on my way. Besides, we don't want him coming up behind us later.
Fine.
Hiç keyif almıyorum.
But next time I give an order, the only words I want to hear are yes and ma'am.
Hiç.
Got that?
Uh, yes, ma'am.
Ya siz bu oyunu nasıl yaptınız ya?
Oh!
iki bin on, iki bin on yılından kalma oyun gibi hissettiriyor şu an. Bir de öldüm. Yok abi çık ya, çık. Çık. Çık ya. Bu ne? Çık ya, çık. Oynanmaz abi bu oyun bilmem kaç saat. Hani P S Plus'a ücretsiz çıktı diye oyna, oynayalım dedik de. Cidden, cidden oynanmaz ya. Çok sıkıldım. Oturup Spider-Man oynarım bunun yerine. Geçen sene çıktı daha. Geçen sene. Tamam Spa. Para teklif etseler yine oynamam ya. Sıkıldım abi. Sıkıldım yani. Tamam, Spider-Man açacağım.